Sadece motor standındayız. Sadece motor standını şöyle anlatabilirim size. Gel abi. Şöyle telefonuma bakın. Hemen uygulamasını indirdim. Ve buradan e, profilim dediğimde Motorperest'i görebiliyorsunuz. Ve ben sadece motor aracılığıyla bir motosiklet sattım. O yüzden benim için güzel bir stand diyebilirim. İçeride kıymetli hocam var. Müsaitlerse bir kendilerine merhaba demek isterim. <laughs> Günaydınlar, merhaba.
Günaydın, kolay gelsin.
Nasılsınız?
Ne yapıyorsunuz?
Teşekkür ederim sizlere de hocam. Sağ olun. Merhabalar, nasılsınız Fulya Hanım?
Günaydın.
Kolay gelsin sizlere de.
Allah.
Sadece motoru anlatıyordum. Ee, ben buradan bir motosiklet sattım.
Tamam.
Yakın zamanda indirmiştim.
Ha.
Ee, aynen o da şans oldu. otuz altı kişi gördü. Bir tanesi de aldı.
Bizim motor da orada şu anda.
Öyle mi?
İlanda. Evet ama distribütör fiyat indirdiği için bizimki yüksek kalıyor.
Evet.
<laughs>
<laughs> Yani bence fayda sağlayacaktır. En başta ülkemiz adına güzel bir şey olduğunu düşünüyorum. Bizler için güzel bir şey olduğunu düşünüyorum.
Ya çok güzel bir yatırım. Ben de katılıyorum.
Evet, aynen öyle. Hem kendileri için güzel bir yatırım hem de bizler için tek bir kapı olacak. Ee, güzel bir kapı olacak. Farklı bir yerlere bakma ihtiyacı hissetmeyeceğiz. Zaten başkaları yeteri kadar bir şeyler kazandı.
İnsanlar e, A V M'leri çok seviyor. Neden? Çünkü her şeyi bir arada bulabiliyorlar.
Aynen, aynen.
Burada da öyle. Girdin cep telefonundan e, sadece motora her şeyi buluyor.
Her şeyi bulabiliyoruz.
Yağından, lastiğine, işte manetinden, yedek parçasına, motorundan ikinci eline, sıfırına, eğitimine her şey olacağı için güzel bir
İkinci el kıyafet.
Yani bu noktada evet oldukça da şanslı hissediyoruz kendimizi bu dönemleri gördüğümüz için.
portal.
Çok daha iyi yerlere gidecektir diye düşünüyorum.
Takıntım vardı o ters durunca.
Öyle mi?
<laughs> Çok kötü hissediyorum kendimi.
<laughs> Aynen. Şöyle duralım hocam, pardon.
<laughs> Tamam.
Ha, gömlek olsa ekleyeceğim ama yok. <laughs> Hocam çok teşekkür ederim. Var mı bir isteğiniz bizlerden?
Kolay gelsin efendim. Yok, çok teşekkür ediyorum.
Görüşmek üzere. İyi çalışmalar. Kolay gelsin.
Görüşürüz.
Sağ olun.
Hoşça kalın.
Görüşmek üzere. Sağ olun. Teşekkürler.
Kolay gelsin.
Sağ olun. Sadece motorda da durumlar böyle. Oldukça keyifli zamanlar geçiriliyor burada.